Bu sorun halledilir. Dünya kamuoyunda oluşan kanaat oydu. Bizdeki birçok uzmanın da kanaati oydu. Çünkü bu bir çılgınlıktı. Hatta e, Rusya çok net cümleler kurdu.
Ay.
Putin, biz burada Ukrayna'da savaşan taraf olmayacağız dedi. Yine bir başka cümlesiydi. Eğer burada bir savaş başlatılacaksa, olacaksa bunu başlatan ülke e, Rusya asla olmayacak dedi. Fakat tamamen zıttı bir süreç yaşadık. Burada Rusya'nın yalanları, Putin'in yalanları ortaya çıkmaya başladı ki baştan sona bütün olayın bir aldatmaca olduğunu şahitlik ettik.
Peki şimdi elbette dilemiyoruz, asla dilemiyoruz ama haritadan e, gösterirsek sevinirim.
Şimdi Erdoğan Rusya'ya bir şey diyemiyor.
Ha?
Olası bir nükleer saldırıda nasıl bir yöntemle izleyecektir Rusya?
Erdoğan Putin'e bir şey diyemiyor.
Yani yine Kiev'i mi hedef alacaktır yoksa işte atıyorum ona
Ötleri kopuyor.
Ne
Her
en yakın olan yer
diyemeyiz zaten?
şeyimiz onlara bağlı.
Ne diyecek ki?
Harkiv midir bu veya başka bir yer mi?
Savaşma mı diyecek? Ne diyecek?
Siz nereye öngörüyorsunuz?
Türkiye'nin ne gücü var ki?
Bir, bir kez daha altını çizeyim.
Kınayamıyor, şey yapamıyor, hiçbir şey yapamıyor.
Asla dilemiyoruz.
Ne kınamasın daha iyi, ne
Allah korusun yani o
Ama
olacak?
zemin.